Evet, şimdiki kasetimiz kim, kiminle, nerede, nasıl, saat kaçta yakalandı? Bunu ben ekledim, saat kaçta yakalandı. Şimdi müthiş bir şov başlıyor arkamızda gördüğünüz gibi. Bu müthiş gösterinin hem izliyorsunuz hem de beni dinliyorsunuz. Evet, kim kimine, nerede, saat kaçta, nasıl yakalandı? Kasetimizde sevgili Hıncal Uluç. Acaba kiminle yakalanmış? Şimdi gözdesi neymiş, kimmiş, neymiş? Baştan alabilir miyim? <laughs> Hıncal Uluç'un şimdiki kız arkadaşı kimmiş? Birinci bu. İki, bir dakika unuttum. Çaktırmadan kopya almak istiyorum. Heh. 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 Tamam. Hazırım. <laughs> Efendim, Hıncal Uluç'un yeni gözdesi kim? Sevgili Demet Akalın eşi burada yokken kendisi çok enteresan bir elbise giymiş. Acaba nasıl? Onun dışında Amerikalı erkekler mi yakışıklı, Türk erkekleri mi yakışıklı? Tabii ki Türk erkekleri yakışıklı. Örnek göstermek istiyorum. Bekir Hazar.